Nasılsınız?
İstiyor mu?
İyi misiniz?
İyi.
Tamam, bir konuşalım. Bir kalkın bakalım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Yavaş yavaş.
Uyuştu mu bacaklarınız?
Hı hı.
İyi miyiz?
Terlemiş.
İyiyim.
Tamam. Su mu bir şey vereyim size?
Yok, oruçluyum.
Öyle mi? Pardon.
Hı hı, sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl hissettiniz kendinizi?
Bir şeyler gördün mü? Görmüş kadın.
Gördüm.
<laughs> Ben hiçbir şey görmedim.
Bir yol gördüm. Böyle bir araba geçiyor böyle. Bir kutu, bir kutu verdiler bana. Boş bir kutu.
Ama
Ayağım, şu ayağım çok şey yaptı.
Sol ayağınız, sağ ayağınız mı?
Sağ ayağım çok ağrıdı. Şu, şu, şu ayağım.
Şu an ağrı var mı?
Yok. O an taşlarla birlikte.
Dayandınız ama ağrıya, değil mi?
Tabii. Tabii yani.
Tamam. Ba- başka vücudunuzda herhangi bir yerde
Yok, ağrı olmadı. Vücudum olmadı da sadece şey oldum. Böyle
uyuştunuz.
hı hı, uyuştum yani, tepki veremedim yani.
Kalkamadı bedeniniz.
Evet.
Tamam. Ama böyle mesela e, siz anlatmanız lazım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok dua ettim.
Ne güzel.
Hep dua ettim. Allah'ım dedim, şifa senden ya Resulallah'ım. Sevgili Peygamberimizin ehli beyti yüz hürmetine şifam senden dedim.
Amin. Amin. Amin.
Bunlar dedim bir vesile dedim. Hep dua ettim ama hiç duamı eksik etmedim.
Süpersiniz ya. Tamam.
Ya evet. Hı hı hı.
Zaten duayla bu, bu vesile. Anladın?
Evet.
Her şey Allah'tan.
Ama hep çok dua ettim. Hep devamlı hiç ağzımdan hiç şey ki, ki Allah'ı hiç eksik etmedim.
Süper, süper.
Peygamberimizi hiç eksik etmedim. Anneme çok dua ettim. Annemi göreyim dedim.
görebildin mi?
Annemi göremedim. Göremedim. Mezarını falan göreyim dedim ama göremedim.
<laughs>
Ama şimdi her zaman
Üşüdünüz mü peki?
Evet, biraz biraz üşüdüm.
Tamam, üşüdünüz.
Ellerim üşüdü. Biraz üşüdüm.
Tamam, sistem çalıştı.
Biraz. Evet.
Tamam, üşümeniz gerekiyordu zaten.
Evet.
buralarında bir şey hissettin mi?
Olsun.
Uyuşma gibi. Yani tepki veremedim yani sadece. Öyle yani. Sadece tepki veremedim.
Tamam.
Ama çok güzeldi yani. Biraz ferahladım yani.
Tamam, zaten bir ilk önce ruhsal, ilk önce ruhsal yoldan bir ferahlayacaksınız.
Aha. Evet.
Sonra eterik bedende başlayacak.
Evet.
Ama genelde hafiflediğinizi hissediyor. Hatta bir ton da beyazladınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Şimdi aynaya bak. Ben teşekkür ederim ya. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Yine beklerim.